Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, yükselen veya ay burcu Kova olanlar, Kova burcunu dinlemek isteyenler, Ağustos ayından sağlam çıkma rehberiniz karşınızda. Neden böyle söylüyorum? Çünkü 1 Ağustos'ta zaten Kova dolunayı yaşamıştık. Daha sonra 16 Ağustos'ta bir yeni ay yaşadık Aslan Burcu'nda. Daha sonra 22 Ağustos'ta Merkür Retro'ya girecek, sonra Mars Terazi'ye girecek, sonra en son 31 Ağustos Balık Dolunayı'yla Ağustos ayını bitireceğiz. Ama nasıl bitireceğiz? Sağ mı bitireceğiz? Nasıl yapacağız? Ne olacak? Neler değişecek hayatımızda? Bunlara ufak bir değineceğiz şimdi arkadaşlar. Değineceğim daha doğrusu. Evet, şimdi ne kadar geçmiş olsa da etkilerinin devam ettiği Aslan yeni ayıyla bir başlayalım. 16 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda yeni ay gerçekleşmişti. Bu yeni ay sizin 7. evinizde gerçekleşmişti. 7. evinizde Güneşin yanında, zaten yeni ay oluşması için Güneşle Ay yan yana olması gerekiyor. Bir de bunların yanında bir Lilith ilişmişti. 7. evde ortaklıklar, evliliğiniz, açık düşmanlarınız gündemdeydi. Açık düşmanlar 7. evin konusudur ve açık düşmanlarınızın böyle gözünüze onların fark etmediği ama sizin fark edebileceğiniz şekilde gözünüzün önüne serildiğine şahit olmuşsunuzdur ya da oluyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yeni aylar analiz yapmak için işte ve birçok konularda birçok noktayı değerlendirebilmek için zihnimizin açık olduğu dönemler. O yüzden bunları değerlendirmek, analiz etmek için güzel bir süreçti. Ve şimdi burada Aslan Burcu'nda dedik. Aslan Burcu'nun da bir Venüs de var retroda. Sizin 7. evinizde evliliklerinizle alakalı problemler yaşatabilmiştir size, yaşatabilir. Yani bu noktaları vurgulayabilir, bir sorgulayabilir. Ortaklarınız varsa bunlarla alakalı, hele ki böyle işte Lilith var. Burada siz de retro dönemlerinde olduğunuz için siz de karşı tarafta kim karmik bir durumun içerisine sokuyorsa karşı tarafı, bunları etkisini bu süreçte de daha sonra da görebileceğiniz bir dönem. Acayip bir karmik dönemden geçiyoruz. Size yapılanlar da sizin yaptıklarınız da eğer varsa bunların gün yüzüne çıktığı bir dönemdeyiz. Yeni ayın yöneticisi Mars'tı. Mars yani Akrep Burcu yükseleni olduğu için yöneticisi Mars'tı. Akrep Burcu'nun ve yeni ayın da doğal olarak yöneticisi Mars. Şimdi Mars da Başak'ta 8. evde. Burada yeni aylar işte krizlere de neden olmuş olabilir. Maddi manevi paylaşımlar da gündemlerinizdedir ki Başak Burcu'nda eleştirel, Merkür de orada Başak Burcu'nda eleştirel. Bunları değerlendirdiğiniz, bunları dile getirmek istediğiniz ve dürtüsel hareket ettiğiniz bir süreç. Çünkü Uranüs'ten de bir kare alıyor. Yani gördüğünüz şeylere seyirci kalmak istemeyebilirsiniz. İşte burada düşmanlarınız mı vardı ya da aldatılma, Venüs retrosu, aldatılma, aldatma, kandırma. Yani illa bunu fiziksel bir aldatma olarak düşünmeyin ama Mars 8. evde olduğu için bu da vardır ama farklı şekilde de yalan söyleme, dolandırma, dolandırılma gibi olayları da vurgulayacaktır. Böyle bir süreçtesiniz. Kendi paylaşımlarınızla alakalı bir değerlendirme yapacağınız zorlu bir süreçtesiniz. Merkür de orada Başak'ta demiştim ve retro hareketine başlıyor 22 Ağustos'ta. Şimdi retroda Merkür Retrosu'nu siz 8. evinizde yaşıyorsunuz. İşte burada krizlerdir, paylaşımlardır, harcamalardır, bu konularla alakalı aksamalar, aksaklıklar, yanlış anlaşılmalar Başak Burcu'nda olacağı için yanlış anlaşılmalar ortaya çıkarabilir. Yani siz zannetmiş de olabilirsiniz. Aldatılıyorum zannetmiş olabilirsiniz ya da kandırılıyorum zannetmiş olabilirsiniz. Tam olarak her şeyi görememiş olabilirsiniz. Dolunay'ı beklemek bunun için daha mantıklıdır. Eğer aksiyon almak istiyorsanız, böyle bir lüksünüz de varsa, hani bekleme gibi bir lüksünüz varsa da dolunaydan sonra hareket etmeniz daha iyi olacaktır. Çünkü dediğim gibi 8. ev vurgusu krizler, hastalıklar, hastaneler daha doğrusu bunları da anlatıyor. Bu konularla alakalı Venüs de etkili olduğu için estetik konularına, yani estetiğin çok aciliyetiniz yoksa botokstur, dolgudur, saç kestirme bile dahil, işte güzelleşme adına yapabileceğiniz operasyonlarda aksamalar olabilir. İstediğiniz gibi çıkmayabilir yaptıracağınız operasyonlarda. Böyle bu konulara da dikkat edebilirseniz tadından yenmez. Daha sonra Mars Terazi burcunda olacak. Bu da sizin 9. evinizde. Yaşadığınız tüm bu olaylardan sonra sizde bir uzaklaşma isteği oluşturabilir. 7. ev ve 9. ev, 7. evden çıktık yola, 9. evde devam ediyoruz. Mahkemelik olabilirsiniz. Mahkemeler gündeminizde olabilir. Orada yaşadığınız problemler partnerinizle ya da ortağınızla yaşayacağınız problemler mahkemeye taşınabilir. Siz mahkemeye verilebilirsiniz ya da siz mahkemeye <laughs> verebilirsiniz. Sıkıntılı bir süreç. Çünkü burada çok fazla kendinizi eleştirel, dürtüsel davranma noktasında kendinizle çok dürtüsel hareket etme meyilli bir dönemden geçiyordunuz. Merkür de retrodaydı, Başak'taydı. Eleştirel yaklaşmış olabilirsiniz, kırıcı konuşmuş olabilirsiniz. Ortayı bulayım derken Mars terazide tamamen her şeyi berbat edebilirsiniz. Seyahatlerde aksamalar olur. Bu Mars terazide 9. evde olduğu için değil, Merkür Venüs retroda olduğu için seyahatlerde aksamalar verebilir ve eğitimlerinizi değerlendirebilirsiniz. Balık dolunayını beklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü balık dolunayı sizin ikinci evinizde gerçekleşiyor. İşte maddi harcamalar yapma konusunda sizi ne şekilde yapmanız konusunda yönlendirebilecek. Böyle her şeyi aydınlatacak, gün yüzüne çıkaracak bir dolunay burada. Dolunayın bir handikapı vardı. Dolunayın oluşması için güneş ve ayın karşılıklı 180 derecelik açılar alması gerekiyor. Ve burada güneş zaten mecbur var. Ve Dolunay'ın yükseleni Aslan, Aslan Burcu'nun yönetici gezegeni de Güneş. Yani Güneş'in olduğu evden de etkileri alacaksınız yoğun bir şekilde. Orayı da vurgulayacak. Orası da sizin nerede? Döndük geriye. 8. evinizde, krizler evinizde. Maddi manevi paylaşımlar evinizde. İkinci ev benim 8. ev senin, seninle paylaştıklarım olarak düşünebilirsiniz. Yani şöyle, eğer burada partnerinizle bir sorun yaşadınız ya da ortağınızla bir sorun yaşadınız, ola ki mahkemeye de gittiniz. İşte bu maddi manevi durumları tam olarak görebilmek için gerçekten aldatılıyor musunuz, gerçekten dolandırılıyor musunuz, gerçekten haksızlığa uğruyor musunuz? Bunu fark edebilmek için balık dolunayı, dolunay olması sizin için zaten bir görebilmeniz için güzel bir süreç. Bir de balık, ay balıkta kurban psikolojisini anlatır. İşte burada kendinizi şöyle de Düşündüğünüz noktalar varsa ya ben haksızlık etmişim deyip aslında manipüle edildiğinizi de fark edebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu da görebilirsiniz. Aa, ben bu zamana kadar nasıl fark etmemişim ya? Nasıl hani beni nasıl bu şekilde kullanılmışım dedirtebilir. Benim duygusunu birazcık yoğun hissedebilirsiniz. Hastalıklara dikkat edin. Hastalanmalara, hastalıklara, balık, işte su vesaire bu konularla zaten Ağustos ayındayız. Hani yüzmedir falandır, boğulmalar, bunlar da hani sıkıntı, 8. eviniz de var burada. O sebepten dikkatli olmanız lazım. Kendinizi biraz depresif hissedebilirsiniz 8. ev vurgusu da olacağı için. Yani böyle ama güneş 8. evinizde sizi birazcık hareketlendirmek isteyebilir. Ama güneş Başak'ta kendinizi çok fazla eleştirebilirsiniz. Kendinizi ben neden göremedim buraları? İşte affedersin beni kandırmak bu kadar kolay mıydı? Böyle kendinize çok fazla yüklenebilirsiniz. Yani şimdi fark ettiğiniz şeyleri kabul etmek istemeyebilirsiniz. Kendinizi çok fazla suçlayabilirsiniz. Dolunay burada size şöyle yardım edecek. İşte hayır diyecek, işte sana haksızlık yapılıyor. Maddi manevi değerlerinizi sorguladığınız bir dolunayla Ağustos ayını kapatacaksınız sevgili kovalar. Evet, benim sizler için söyleyeceklerim bunlardı. Umarım her şey güzel olur. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.